بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. Kulakları sağır eden o dehşetli ses geldiği zaman, Allah söze böyle başlıyor. Kulakları sağır eden o dehşetli ses geldiği zaman, bir gün gelecek İsrafil Aleyhisselam'ın sur sesi beyinlerde patlayacak. İşte o zaman siz de, sahip olduklarınız da, bana ait dedikleriniz de, gençliğiniz, bilginiz, tecrübeniz, malınız ve mülkünüz, okulunuz ve diplomanız hepsi yok olacak. Şu sarsılmaz zannedilen, şu yıkılmaz zannedilen gökyüzü paramparça olacak. Şu altınızda uysal bir arz gibi gözüken yeryüzü şak şak olup yarılacak. Şu yıkılmaz zannedilen dağlar ve dağ gibi görülenler, siyasete yön verenler, ekonominin ipini elinde tutanlar, Allah onları toz duman edecek. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ. Ve aradan bir zaman geçecek ki sura ikinci defa üfürülecek. وَاِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ. İşte o zaman ruhlar bedenlerle tekrar bir araya getirilir. فَاِذَا هُمْ مِنَ الْاَجْدَاثِ اِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. Sen bir bakarsın ki insanlar kabirlerinden çıkmışlar ve Rablerinin huzuruna doğru akın akın gidiyorlar. يَقُولُ الْكَافِرُونَ. İnkar eden, yeniden dirilişi yok sayanlar o günü gördükleri zaman dillerinde şu söz olacak: هَذَا يَوْمٌ عَسِرٌ. Bu gerçekten çok zorlu bir gün. Bu bizim işimizin bittiği gün. Ve insanlar yaşadıkları hayatın hesabını vermek için Allah huzurundadırlar. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. İşte o gün insan kendi kardeşinden kaçar. İnsanın canım dediği, kanımdan birisi dediği veya kardeşimden de öte dediği o kardeşlikler o gün son bulur. İnsan kardeşinden uzaklaşır. Ve ummihi ve ebih. İnsan anasından ve babasından kaçar. Ve sahibetihi ve benih. İnsan bir ömür aynı yastığa baş koyduğu eşinden kaçar, çoluk çocuğundan kaçar.
El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adu. O gün bütün dostluklar yerini düşmanlığa bırakmıştır. İllel muttakin. Ama takvalıların dostluğu böyle değildir. O gün siyaset dostluğu, o gün yöneticilik dostluğu, o gün para arkadaşlığı, bunların hepsi yerini düşmanlığa bırakmıştır. Ama kim takvalıysa, kim beraber cennete doğru adım atıyorsa onların dostluğu baki kalacak. Değerli kardeşlerim, dikkat ediyor musunuz? Allah buyuruyor ki o gün öyle dehşetli bir gün ki ananızdan kaçacaksınız, hanımınızdan kaçacaksınız, çoluk çocuğunuzdan kaçacaksınız. Aman yakama yapışır ve alacaklı çıkar, bugün zarar ederim diye insanlar en sevdiklerinden kaçacaklar. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün herkesin kendine yetecek ve artacak bir derdi vardır. Herkes kendini düşünür. Hatta rivayetten şöyle öğreniyoruz. Kıyamet gününde bir adam mahşer meydanında bir sevap arayacak ve o sırada karısıyla karşılaşacakmış. Hanımına dönüp diyecekmiş ki ey kadın, beni tanıdın mı? Ben dünyadayken senin kocandım. Kadın evet tanıdım diyecekmiş. Peki Allah aşkına söyle, ben dünyadayken sana nasıl kocalık yaptım? Kadın diyecekmiş ki sen iyi bir kocaydın. Sen eşinin ve evinin sorumluluğunu bilen birisiydin. Adam diyecekmiş ki o zaman ne olur Allah hatırına, bugün çok zor durumdayım. Şu sevaplarından bir tanesini, bir hasene ver, bir iyilik sevabını bana ver. Ne olur Allah aşkına. Kadın diyecekmiş ki senin korktuğun gibi ben de korkuyorum. Bugün benden uzak dur, ben senden uzağım ve kaçacak, kocasını terk edecek. İnsan oğluyla karşılaşacakmış. Oğlunu durdurup diyecekmiş ki ben dünyadayken senin baban değil miydim, hatırladın mı beni? Evet baba, hatırladım, sen dünyadayken babamdın. Peki söyle Allah aşkına, nasıl babalık yaptım? Bir şeyini ihmal ettim mi? Çocuk diyecekmiş ki hayır, dünyadayken bütün ihtiyaçlarımı gidermiştin. Adam diyecekmiş ki o zaman ne olur Allah hatırına şu iyiliklerinden, şu hasenelerinden birisini bana ver. Bugün çok zor durumdayım. Bak cehenneme gideceğim. Ben senin baban değil miyim, ne olur? Çocuk diyecekmiş ki bugün dostlukların ve bağların koptuğu bir gündür. Senin korktuğun gibi ben de korkuyorum diyecek ve babasını terk edip uzaklaşacakmış. Allah buyuruyor ki لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ.
O gün herkesin başından aşkın derdi vardır. Hiç kimse bir başkasını düşünecek durumda değildir. Herkes nefsim nefsim, aman o cehenneme ben girmeyeyim. Gerekirse bütün insanlığı atın cehenneme ama beni atmayın diye insanlar yalvaracaklar. Afrika'da doğum yapmış bir maymunu yavrusuyla beraber yakalamışlar. Bir kazan getirmişler, kazanın içine hapsetmişler. Altına ateşi vermişler. Kazan ısınmaya başlayınca hayvanın ilk yaptığı şey yavrusunu bağrına basmak olmuş. Odunu arttırmışlar. Isı artınca hayvan bir o ayağını koyuyor, bir bu ayağını çekiyor. Ateşin hararetini arttırınca hayvan artık bakmış ki kaçacak, yapacak bir şey yok. Yavrusunu ayağının altına almış, üstüne çıkmış. Şimdi dünya gözüyle siz şunu söyleyebilirsiniz. Ben çocuğum için ölürüm de öldürürüm de. Ben hanımım için her türlü fedakarlığı yaparım. Babam için canımı ortaya koyarım. Bu dünya mantığı. Ve dünyada ölüm bir defa gerçekleşecek. Allah buyuruyor ki cehennem karşısında bu düşüncelerinizin hepsi değişecek. O cehennemi gördüğü zaman insan girmemek için hepsinden vazgeçecek. Allah o dehşetli ortamdan hepimizi muhafaza etsin. Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulüne demiş ki, yarın kıyamet gününde eşinizi hatırlar mısınız, beni hatırlar mısınız? Allah Resulü Aleyhisselam öyle hatır için laf söyleyen bir insan değildi. Dönmüş demiş ki, ey Ayşe, şu yerlerde ben seni, sen beni hatırlamazsın. O yerler şurasıdır. Allah sorar, ömrünü nerede geçirdin? Bu öyle zor bir sorudur ki peygamber kendi karısını hatırlamaz orada. Baba evladını düşünmez orada. Allah sorar, sana bir sağlık verdim, sağlığını nerede yok ettin? Gençliğini nerede heder ettin? Nereden kazandın ve nereye harcadın? Bu soruların cevabını vermeden hiç kimse bir başkasını hatırlamaz. Allah Resulü dönmüş kızı Fatıma'ya demiş ki, İşteri nefseki min Allah. Ey kızım Fatıma, kendini Rabbinden satın al. Babam peygamber diye güvenme. Benim sana hiçbir faydam olmaz. Bir peygamber kendi kızına bunu söylerken bugün insanların, şeyhlerin, hocalarının, üstadlarının eline eteğini öpmesi ve kıyamet gününde benim elimden tutup cennete götürecek demesi nasıl da boş, nasıl da mantıksız değil mi? Öyleyse ey insanlar, kendinizi Rabbinizden satın alın. Vakit bu vakittir. Yaşadığınız şu zaman telafisi asla mümkün olmayan gece ve gündüzlerdir. Ne ekerseniz yarın onu biçeceksiniz. Allah bu zorlu yolda hepimizin yardımcısı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma.